Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 0 kilometre Volkswagen Tiguan arkadaşlar. Tiguan aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımızı güneşin zararlı ışınlarından korumak için ön camımız LLumar Air 80, yan camlarımız LLumar ATR 15 olmak üzere koruma altına aldık arkadaşlar. Aynı zamanda iç ekranlarımızı da ekran koruyucusuyla koruma altına aldık. Bu da son hali. Arkadaşlar müşterimiz sıfır bayiden alır almaz bize getirdi. Ön camımız LLumar Air 80, yan camlarımız gördüğünüz gibi LLumar ATR 15. Aynı zamanda aracımızın iç ekranlarını da arkadaşlar ekran koruyucuyla kapladık güzel bir şekilde. Aracımız bu sayede klimayı müşterimiz 3'te kullanıyorsa 1'de kullanacak arkadaşlar. Hem estetik olarak hem kullanım olarak gerçekten gayet başarılı oldu. Gördüğünüz gibi. Siz de yazın bu yakıcı sıcağından kurtulmak istiyorsanız, güzel sürüş keyfi istiyorsanız, konforlu sürüş istiyorsanız Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.